Transfer iddialarımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. Son günün transfer iddialarıyla karşınızdayım. İzleyenler vardır. Dün bir transfer videosu atmıştık. Ancak gündemin yoğunluğundan dolayı bir transfer videosu daha atmak istedim. Transfer dönemindeki bu videolarımızı kaçırmamak için abone olarak aramıza katılabilir, bildirimleri aktif ederek de tüm videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olarak kanalımızda devam eden çekilişe de katılabilirsiniz. Tek yapmanız gereken yalnızca birkaç saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olmak. Şimdi dilerseniz sizi son günlerin transfer iddialarıyla baş başa bırakıyorum. Keyifli seyirler. Cristiano Ronaldo için daha önce Bayern Münih, Chelsea ve Real Madrid başta olmak üzere dev takımların ismi yazılmıştı. Daha sonra Şampiyonlar Ligi'ne katılan Napoli ve Sporting Lisbon gibi daha düşük bütçeli takımlar da gündeme gelmişti. Bu takımların ardından Real'in ezeli rakibi Barça bile gündeme geldi. Son olarak da Barça'dan daha ilginç bir takım gündeme geldi. Atletico Madrid. İspanyol basınından As'ın haberine göre Ronaldo Atletico Madrid'le transfer görüşmesi yapıyor ve işin ilginç tarafı bu görüşmeler olumlu şekilde ilerliyor. Ronaldo ile Atletico Madrid taraftarları arasındaki husumeti bilirsiniz. İki taraf da birbirini hiç sevmezler. Ancak son günlerde böyle bir iddia dolanmaya başladı. Atletico Madrid Şampiyonlar Ligi'ne katılım sağladığı için olmaz da diyemiyoruz. Elbette ihtimali var. Ancak garip bir transfer olur. Ben bu haberlere çok şaşırdığım için size de sormak istiyorum. Sizce Ronaldo Atletico Madrid'e transfer olur mu? Tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. üç ay sonra kırk bir yaşına girecek olan Zlatan İbrahimovic, A C Milan'la sözleşmesini bir yıl daha uzatıyor. Bayego yalnızca bir milyon euro kazanacak. Futbol bir yıl daha Zlatan'da. Sözleşmesinin bitmesiyle birlikte Juventus'tan ayrılan Dybala'nın ismi Tottenham ve Inter başta olmak üzere birçok takımla anılmıştı. Ardından isminin anıldığı bu takımlarla anlaşma sağlayamayan Dybala beklediği teklifleri alamamış ve boşta kalmıştı. Tam da burada araya giren Roma Dybala transferini bitirdi. Foot Mercato'nun haberine göre Roma Dybala ile üç yıllık sözleşme imzalayacak ve yılda yalnızca üç milyon euro ödeyecek. üç milyon euro Dybala için hiçbir şey. Daha büyük takımlara da gidebilirdi aslında ama Roma oyuncuyu kaptı. Tabi başka bir İtalyan kaynağı da yıllık ücretini altı milyon euro diyordu. Bu daha mantıklı bir haber gibi geldi. üç milyon euro Dybala'ya göre bayağı az. Elindeki mevcut stoperlerin satılma ihtimaline karşın stoper arayışında olan Inter, milli futbolcumuz Merih Demiral'la ilgileniyor. Atalanta'nın önce kiralayıp ardından yirmi milyon euro bedelle bonservisini aldığı Merih Demiral'ın güncel piyasa değeri yirmi beş milyon euro. Merih İtalya'da gözde bir oyuncu. Hocası Gasperini de ona sık sık şans veriyor. Inter onun için farklı bir macera olabilir. Ayrıca Inter'de Hakan'la birlikte takım arkadaşı olabilirler. İlginç bir birliktelik olur. Dün attığım videoda Sivasspor'un Galatasaray'dan Olimpiu Morutan'ı kiralamak istediğinden bahsetmiştim. Sivasspor'un teknik direktörü Rıza Çalımbay, Morutan'ı istedik. Şu anda bir sıkıntı yok. Görüşmeler devam ediyor. İnşallah halletmeye çalışacağız diyerek bu iddiaları doğruladı. Morutan maaşının tamamı Sivasspor tarafından karşılanmak üzere satın alma opsiyonu olmadan Sivasspor'a bir yıllığına kiralanacak.
Kanat bölgesine de takviye yapmak isteyen Galatasaray, Trabzonspor'dan ayrılan ve kendisine takım bulamayan Anthony Nwakaeme ile ilgileniyor. Transfer Web'in haberine göre Galatasaray Nwakaeme için teklifini yaptı. Galatasaray'ın şu anki yaptığı teklif Trabzonspor'un Nwakaeme ayrılmadan önce yaptığı teklifle benzer düzeyde. Nwakaeme daha önce bu düzeydeki teklifi reddetmişti ama daha sonra beklediği teklifleri alamayınca hiçbir kulübe imza atamadı. Galatasaray için Nwakaeme bir öncelik değil. Sadece listede olan bir oyuncu. Olursa olur, olmazsa takılmaya gerek yok. Daha önce de bahsettiğim gibi Galatasaray'ın gelecek sezonki birinci forveti Haris Seferovic oluyor. Seferovic'in son yıllardaki sakatlık geçmişi bizleri düşündürüyordu. Bu yüzden Galatasaray iki defa oyuncuyu sağlık kontrolünden geçirmişti. Haris Seferovic dün gece üçüncü kez sağlık kontrolünden geçirildi. Bir sorun çıkmadı. Haris Seferovic'in bu gece İstanbul'da olması bekleniyor. Galatasaray oyuncu için bir milyon euro kiralama bedeli ödeyecek. iki buçuk milyon euro da satın alma opsiyonu var. Oyuncunun yıllık ücreti ise iki milyon euro. Galatasaray'da ofansif orta sahaya Schalke forması giyen Amine Harit'in düşünüldüğünden bahsetmiştim. Alman basınından Sky Almanya'nın haberine göre Galatasaray bu transferde resmi adımları atmaya başladı. Galatasaray Harit'in bonservisini alabilmek için Schalke'ye taksitlerle beş milyon euro önerdi. Schalke'nin beklentisi on milyon euro. Ayrıca oyuncuyla bu sezon kiralık gittiği Marsilya ve Porto'da ilgileniyor. yirmi beş yaşındaki faslı oyuncu geçtiğimiz sezon kiralık olarak formasını giydiği Marsilya'da otuz üç maçta oynadı. beş gol dört asistlik performans sergiledi. sekiz numaraya Sergio Oliveira'yı alan Galatasaray sekiz numara bölgesine son UEFA Avrupa Ligi finalisti Rangers'tan Glenn Kamara ile ilgileniyor. Ada basınındaki haberlere göre Galatasaray yirmi altı yaşındaki Finlandiyalı futbolcu için Rangers'a teklifini sundu. UEFA Avrupa Ligi'nin final maçında da sahada olan Glenn Kamara bu sezon toplamda elli iki maçta oynadı. beş gol dört asisti var. Rangers'ın üç yıl önce bonservisine yalnızca elli beş bin euro ödediği oyuncunun güncel piyasa değeri yedi buçuk milyon euro. Galatasaray'da elden çıkarılmak istenen Sacha Boey'in ülkesine döneceğini hep söylüyordum. Fransız takımı Strasbourg Sacha Boey için bir nokta iki milyon euroluk teklif sundu. Galatasaray'ın beklentisi iki milyon euro olunca tekliflerini bir buçuk milyon euroya kadar çıkardılar. Görüşmeler devam ediyor. Galatasaray'ın Sacha Boey'den neden bu kadar çabuk vazgeçtiğini anlayabilmiş değilim. Bence gayet iyi bir kumaşı vardı. Daha iyi bir takımda daha iyi işler yapabilirdi. Şu aşamada kiralık gönderilmesi bence daha doğru olur. Galatasaray daha önce kadrosunda kiralık olarak oynayan Mustafa Muhammed'in opsiyonunu kullanmış ve Temmuz ayının başında oyuncunun kulübü Zamalek'e gerekli ödemeleri yapmıştı. Zamalek'in futbol genel müdürü Amir Mortaza Mansur Galatasaray'a dava açabilir. Galatasaray Muhammed'in ücretini belirlenen tarihten daha geç ve iki yüz bin dolar eksik ödedi. Bundan dolayı beş yüz bin dolar tazminat istiyoruz. Galatasaray hem yabancı sınırında kontenjan açmak hem de maliyetinden kurtulmak için Gomis'le yolları ayırmak istiyordu. Bafe'ye İran takımlarından Sepahan talip oldu. Gomis Sepahan'dan yıllık bir milyon euro istedi. Görüşmeler devam ediyor. Dün attığım videoda Mbaye Diagne'nin Fatih Karagümrük'e gidebileceğini söylemiştim. Bu transfer kiralık şeklinde değil de bonservisli bir şekilde tamamlandı. O videoyu yayınladığım akşam Galatasaray Mbaye Diagne'nin sözleşmesinin feshedildiğini açıkladı. Mbaye Diagne ise Fatih Karagümrük'e imzasını attı.
Fenerbahçe bölümüne geldik. Fenerbahçe transfer haberlerine geçmeden önce size Fenerbahçe ile alakalı bir sorum var. Biliyorsunuz Fenerbahçe yarın akşam Dinamo Kiev ile bir Şampiyonlar Ligi ön eleme maçı oynayacak. Maç savaştan dolayı Polonya'da oynanacak. Sizin bu maça dair skor tahmininiz nedir? Tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. Fenerbahçe'nin Joao Pedro transferini bitirdiğini söylemiştim. Oyuncu ve kulübüyle anlaşan Fenerbahçe Joao Pedro'yu İstanbul'a getirdi. Oyuncu bu sabah İstanbul'a gelmişti. Fenerbahçe Joao Pedro için Cagliari'ye altı buçuk milyon euro ödeyecek. Oyuncunun maaşı iki buçuk milyon euro. Kontrat üç yıllık. Menajerine ise iki milyon euro komisyon verilecek. Fenerbahçe'de birinci forvet adayının Alassane Plea olduğunu söylemiştim. Fenerbahçe Plea'nın yanı sıra geleceğe yatırım hamlesi olarak yirmi yaşındaki Lucas Figueiredo ile ilgileniyor. Brezilya ikinci Ligi olan Serie B'de oynayan yirmi yaşındaki santrafor teknik direktör Jesus'un özel isteğiydi. Yönetim oyuncunun transferini bitirmek için uğraşıyor. Serie B'de Vasco da Gama forması giyen Lucas Figueiredo bu sezon çıktığı yirmi yedi maçta iki gol iki asistlik performans sergiledi. Fenerbahçe'de Kim Min-jae'nin ayrılmak üzere olduğundan bahsetmiştik. Napoli'nin yanı sıra Rennes kulübüyle de pazarlık yapan Fenerbahçe her iki kulüpten de benzer düzeyde teklifler aldı. Ancak Rennes Kim Min-jae ile yaptığı görüşmelerden olumlu ya da olumsuz bir sonuç alamayınca alternatif isimlere yöneldi. Kim Min-jae hala transfer listelerinde var ancak başka isimlere de bakıyorlar bir yandan. Napoli ise son olarak iki taksitle ödeme koşuluyla yirmi milyon euroluk teklifini sundu. Ayrıca Fransız basınından L'Equipe'in haberine göre Kim Min-jae yarışına bir İngiliz takımı da dahil oldu. Bir İngiliz kulübünün Kim Min-jae yarışına dahil olduğu bizim basınımızda da yazıldı ancak kulübün ismini yazan bir kaynak yok. Şu an için bu kulübün Tottenham olduğu tahmin ediliyor ama dediğim gibi net bir bilgi yok. Daha önce hazırladığım videolarda Fenerbahçe'nin Kim Min-jae yerine düşündüğü isimlerden bazılarının Nino, Leo Ortiz ve Pablo Mari olduğundan bahsetmiştim. Fenerbahçe'nin Kim Min-jae yerine düşündüğü iddia edilen son isim de Nahuel Ferraresi. Bonservisi Manchester City'nin elinde bulunan yirmi üç yaşındaki Venezuelalı futbolcu City'ye geldiğinden beri sürekli başka takımlara kiralandı. Nahuel Ferraresi beş yılda beş farklı takımda kiralık olarak oynadı. Hiçbiri oyuncunun bonservisini almadı. on dokuz defa da Venezuela milli takımının formasını giyen Ferraresi'nin güncel piyasa değeri bir buçuk milyon euro. Fenerbahçe'de Kim Min-jae dışında talipleri olan diğer bir futbolcu da Miguel Crespo'ydu. Fenerbahçe'ye Crespo için birçok takımdan teklif geldi. Ancak Fenerbahçe hiçbirini kabul etmiyor. Fenerbahçe'nin Miguel Crespo'dan beklentisi on iki milyon euro. Bu parayı teklif eden bir kulüp olursa gidişine izin verilecek. Zaten yerine Willian Arao alınmıştı. Beşiktaş'ta normalde defansif orta saha bölgesine transfer yapılması gündemde değildi. Ancak Beşiktaş buraya da transfer yapmak zorunda kalabilir. Josef de Souza geçtiğimiz günlerde sakatlandı ve şu anda dizinde ciddi bir sorunu var. Hatta basınımızdaki haberlere göre dizinden sakatlanan Josef'in iki buçuk ay sahalardan uzak kalması bekleniyor. Böyle bir durumda iki buçuk ay o mevkiyi idare edilemez. Bu yüzden Beşiktaş o mevkiye illaki transfer yapacaktır. Şu an gündeme gelen net bir futbolcu yok ancak kısa süre içerisinde isimler gündeme düşmeye başlar. Biz de kanalımızdan paylaşırız.
Beşiktaş'ta hem kanat bekleri yedeklemesi için hem de ileride kanatlara alternatif olması için alınmak istenen Christian Fassnacht transferi bir türlü tamamlanamadı. Young Boys oyuncunun yerine transfer bile yaptı. Ancak Beşiktaş ve Young Boys'un bonserviste anlaşamaması bu transferi sürekli uzatıyor. Oyuncu tarafı hem Young Boys'a hem de Beşiktaş'a bu transfer sürecinin daha fazla uzamamasını istediklerini iletti. Tabi oyuncunun ayrılmaya meyilli bu tavrı bonservis konusunda Beşiktaş için bir koz olabilir. Bu arada yirmi sekiz yaşındaki oyuncu geçtiğimiz günlerde Zürih'e karşı oynanan lig maçında bir gol bir asistle oynadı. Tabi oyuncunun gösterdiği bu performansta takımının zorluk çıkarmasına neden oluyor. Oyuncunun güncel piyasa değeri dört milyon euro. Sözleşmesi bir yıl kaldı ama kulübünün beklentisi hala dört milyon euro. Beşiktaş dün konuştuğumuz İstanbulspor'dan Emrecan Uzunhan transferini bitirdi. Beşiktaş İstanbulspor'a taksitlerle yaklaşık iki milyon euro ödeyecek. İstanbulspor'un sonraki satıştan pay hakkı da var. yirmi bir yaşındaki genç stoper sağlık kontrolünün ardından kısa sürede imzayı atacak. Beşiktaş'ta bir genç stoper gelirken bir genç stoper takımdan ayrılabilir. Hazırlık maçında sergilediği tavırların ardından kadro dışı bırakılan Serdar Saatçi takımdan ayrılmak istiyor. Sporting Lisbon oyuncuyla ilgileniyor. Muhtemelen daha önce Merih Demiral'da yaptıkları gibi Serdar'ı Sporting B takımına gönderecekler. Ardından kiraya verecekler. Beşiktaş'ın oyuncudan beklentisi ise bir milyon euro bonservis. Trabzonspor eksik olan stoper bölgesine Premier Lig'de Leicester City forması giyen Jannik Vestergaard'ı transfer etmek istiyor. Trabzonspor yirmi dokuz yaşındaki Danimarkalı stoperi alabilmek için satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yapmaya hazırlanıyor. Ayrıca oyuncu takımdaki diğer Danimarkalı futbolcular olan Andreas Cornelius ve Larsen'den dolayı Trabzonspor'da oynamaya sıcak bakıyor. bir doksan dokuzluk stoper bu sezonun başında on yedi buçuk milyon euroya Leicester City'ye transfer olmuştu. Leicester City böyle bir yatırım yaptığı futbolcusunu kolay kolay gözden çıkarıp göndermek istemiyor. Ama oyuncunun tavrı burada önemli. Güncel piyasa değeri on üç milyon euro olan Jannik Vestergaard geçtiğimiz sezon Premier Lig'de yalnızca on maçta oynayabildi. Oynadığı bu maçlarda da beş yüz altmış üç dakika süre alabildi. Bugünlük transfer haberlerimizin sonuna geldik. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Herkese mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.